Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Çılgın Gökbek kafamın üstünden geçti arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bunlar bizim çılgın tayfa. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Bak, kalktı hemen vallahi, nereye gider? Haydi bakalım, haydi. Bunların kanatları açılsın biraz. Bunlar yatalak olacaklar yoksa arkadaşlar. Görüyor musunuz? Maşallah, la kuvvete illa billah. Bu kadar beyazı hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Duman dişi de kalktı ama duman dişi iki takla gitti kondu. Yavaş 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 yavaş. Bakın bakın bakın, bu da papi. <laughs> Bu da papi papi. Papi yürüyemiyor ya. Bir rüzgar yapayım size arkadaşlar. Böyle bir kaldırayım bakayım. Bir kalksınlar uçsunlar bakalım arkadaşlar. Kaçan kaçsın, kalan bize yeter. Ay maşallah be. Ay maşallah be. Bir kulaklarınızın pası gitsin arkadaşlar. Bir kanat sesi duyun. Bu kızıl dişi var ya, bu kızıl dişi hepsini topladı oraya. Aşağılık kızıl dişi. Bak. Terbiyeli kuş. Uçtu indi. Ama az uçar ama çok uçar. Uçan. Bakın nasıl yükseldi diğerleri, görüyor musunuz? Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Daha da çıkıyor maşallah. Daha da çıkıyor. Verene kurban. Dedim kulaklarınızın pası gitsin arkadaşlar. Bir kanat sesi duyun. Bir uçan kuşları görün. Bunlar hep damızlık kuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar içlerinde yavrular da var. Yavrular ne yapıyor? Bunlarla uçmayı öğreniyor. Yükselmeyi öğreniyor. Ondan sonra biz onları yan kümese alıyoruz. Vallahi bir sürü var bakın havada. Bunlar hep çılgın tayfa serisi. İnemeyen de var ya. Kim o ya? Kim o inemeyen aşağıya? Sakın sen kalkma sakın. Bakın tak yerde. Aferin sana. Bu kadar beyazı Türkiye'nin hiçbir yerinde göremezsiniz arkadaşlar. Bunlar hep aynı kan kuşlar.
Şu kuşu ben elimle çıkarayım. Şu kuşu elimle çıkarayım. Dişiye bakın. Bunu elle çıkarmazsam karanlığa kalacağız. Kalkma sakın. Sakın kalkma. Ha. Vallahi her yerden kuş geliyor arkadaşlar. Kuş kaybolsa bile haberimiz olmaz bizim ya. İnanın kuş kaybolsa bile haberimiz olmaz. Aferin, çatır diyorlar vallahi. Bunlar fazla uçmaz arkadaşlar. Bunlar damızlık olduğu için. Bir de tüye girdiler, çıktılar, bir sürü yattılar, kalktılar. Şimdi dişiler yumurtlamaya başladı. Yavrular çıkmaya başladı. Bakalım ne yapacağız? Üçüncü kümesi yapacağız galiba ya. Bakın arkadaşlar, grup halinde uçuyorlar işte. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakın hop. Gördünüz işte yerde. Ha, uçan var arkadaşlar. Buradan geliyor bir tane roket gibi. Burada var bir tane yavru. O yavru. Bu da yavru. Kuş çok maşallah ya. Uçuruyoruz da. Baba mavi. Baba mavi. Çarpma yere. Baba mavi. Nerede ya? Uçtu yavru. Allah maşallah yani. Bayağı da kuş var bizde arkadaşlar. 110 tane kuş var. Şuraya yere. Yere. Şuraya bak.
Yavaş yavaş, sakin sakin. Sakin şampiyonlar, sakin. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Yalnız kızıl dişinin işi bitti arkadaşlar. Onu yarın sabah ilk işim kutuya koyup Buca'ya götürmek. Karabağlar'a daha doğrusu bir arkadaşa hediye edeceğim onu. Ben öyle kuşla muşla uğraşamam arkadaşlar. Saatlerce konacak, sabaha kadar dışarıda kalacak.